Peki ben de soruyorum. Askerimiz neredeydi?
Ha.
İlk birkaç günde.
Askere, askere söyleyeceğiniz bir şey yok.
Tabii tabii asker kimse bir şey söylemiyor.
Ha.
Evet.
Niye üçüncü gün? Üçüncü günün akşamına doğru Milli Savunma Bakanlığı makamında oturan pek muhterem Sayın Bakan, atanmış Bakan Hazretleri diyor ki e, işte diyor şey bin sekiz yüz askerimizi sevk ettik diyor. Aradan beş gün geçiyor. Beş gün sonra e, şimdi diyor şu an itibariyle yirmi dört yirmi beş bin asker bölge. Milli Savunma Bakanı. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun sen? Ha. Tabii onda kabahat yok. Tabii kimsede kabahat yok. Tayyip Erdoğan'da hiç kabahat yok. A K P Genel Başkanı'nda hiç kabahat yok.
Suçlu yok o zaman.
Suçlu biziz, sensin, bensin. Suçlu vatandaş ya, orada ölenler. Niye öldüler abi? Ölmeseydiniz.
Depremi biz mi çıkarttık?
Tabii tabii hepsi, hepsi bizim.
Depremin suçlusu biziz o zaman.
Tabii. Siyasetçi falan değil.
Evet.
İktidar, muhalefet, ya tabii.
Vatandaş suçlu. Peki bu bir protokol vardı Sayın Bakan.
Şimdi tamam onu onu söyleyeyim.
O protokole gelelim de. O şu anda yürürlükte değil mi o protokol?
Hayır.
Niye?
Şimdi gözümde şey yok.
Ben okuyabilir miyim?
Şurada şurada bir tarihini Yeni Şafak'taki tarihi bir okur musun?
Tabii hemen hemen tarihi söylüyorum size. Hemen söylüyorum. Evet. dokuz Şubat ondan sonra e, iki bin kaç diyor?
İşte o lazım.
Evet orası şey. E, iki bin on mu diyor?
İşte o, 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 o oralarda.
O tarihler, o dönemler. Evet evet yani o tarihler. Biraz şey flu flu çıkmış.
Şimdi göstereyim. Bunu lütfen bir ekrana, tam ekrana verir misiniz?